Evet sevgili izleyicilerim, sizlere hayranım. Çok enteresan, çok geniş, değişik sorular soruyorsunuz. İşte bunlardan biri de okudum anladım. Hemen siz anladınız tabii konunun ne olduğunu. Şimdi yani bir yere gidiyorsun, önüne sayfalarca evrak çıkarıyorlar, kağıt çıkarıyorlar. Yani işte puntolara baktığınız zaman hani karınca duası diyeceğimiz tabirden küçük puntolarla yazılmış. Hemen bunu imzala efendim, altına da okudum anladım yaz. Ben okumadım ki. Ya okuyacak olsam da zaten o yarım saatten fazla zamanımı alır. Arkada insanlar da var, yani sırada bekliyorlar. Yani seni böyle bir telaşa getiriyorlar. Hemen yazıyorsun. Okudum anladım. Yani nerede oluyor bu? Yani belki noterde, noter sana bize bazen izah edebiliyor. İşte bunun nevi şudur. Yani tam detaya girmese de bunun konusu budur diyor. Okudum anladım yaz diyor. Yazıyorsun. Bir nüshasını sana veriyor, bir nüshası kendinde. O doğru. Ama hastaneye gidiyorsun. Hemen evrağı uzatıyor. Okudum anladım. Onaylıyorum falan yaz. İki nüshadır birini aldım diyorsun. Hiçbir şey de almıyorsun aslında. Bir şey de almıyorsun. Yani böyle bir konu var. Efendim bankaya gidiyorsun. Yaz efendim okudum anladım. Bir şey okumadık ki yani. Yani bunlara dikkat edin. Yani aslında yani birçok hukuk profesöründen de seminerlerde, konferanslarda dinledim. Aslında o yazıların çok da bir ehemmiyeti yok. Yani böyle matbu yazılmış çıktılarda sonradan ilave edilmiş cümleler pek kayda alınmaz ama işte yerel mahkemelerde sen bunu imzalamışsın diyecek. Her ne kadar geçerliliği olmasa da o zaman işte efendim ta Yargıtay'a kadar gideceksin ki orada onaylatacaksın bunun gerçek olup olmadığını. Yani bazen işte biz sinemaya gidiyoruz, işte telif hakkıyla ilgili işte haklarımı devrediyorum diye imza atıyorsun ayak üstünde, sana bir sürü evrak veriyorlar. Aslında onların o ayak üstünde geçmez. Onların devir sözleşmesinin noterde olması gerekir. Ama böyle yapıyorlar. Belki de caydırıcı unsur olarak yapıyorlar. Onu da bilemeyiz. Dikkat edelim. Yani okudum anladım derken neyi okuduk, neyi anladık? Anlamadan o imzaladık. Bilemiyorum. Yani en güvenilir, en adil olması gereken yerlerde bile bunlar yapılıyor. Yani hastanede yani ufacık bir tansiyonunu ölçtüreceksin. Okudum anladım, şurayı imzala, feragat et, hiçbir davacı olmayacağım falan. Ya şöyle olabilir belki mantıki olsa.
Şimdi doktor bey geldi. Hasta çok riskli. Buna müdahale etsem yani kurtaramama şansım olur. Kurtaramazsam işte yakınları dava eder mi etmez mi? Arkadaşlar gelin buraya. Bak bu hasta müdahale edeceğiz ama sonunda risk var. Ben riski göze alamıyorum. Siz feragat edecekseniz ben müdahale edeyim falan gibi olabilir mi diye düşünüyorum. Ama biz genelde kimse hiçbir şeyi göz ardı etmiyor. Okudum anladım, okudum anladım. Yani işte böyle.